Videoya başlamadan önce sizlerden ricamız videomuzu beğenmeniz, kanalımıza abone olmanız. Abone olma halen ücretsiz bir işlem arkadaşlar ve hala ücretsizken mutlaka kanalımıza abone olun. Ayrıca videom hoşunuza giderse videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. İsterseniz şimdi videomuza geçelim. Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Terra LUNC Coin cephesinde önemli gelişmeler var. Bildiğiniz üzere SDK ve IBC güncelleştirmeleri, IBC güncelleştirmeleri vardı Terra cephesinde. Bunları ele alacağız. Başkan Trump'tan açıklama var ABD cephesinden Ukrayna'ya yönelik. Bu açıklamalar oldukça önemli, sıcak gelişmelerdir. Bunları bir konuşalım. Önemli tarihler var, onları da ele alacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. 2 saniyenizi almayacak bir işlem olan aboneyi ve beğenme işlemini mutlaka yapın. Ufakta bir duyurumuz var. DEXrp ön satış projesi XRP ekosisteminden destek alan bildiğiniz XRP Ripple ağının bir projesi, resmi projesi. Şu anda ön satışta ve 23 centten ön satışını devam ettiriyor arkadaşlar. 14 Kasım'da resmi listeleme tarihi Max Global, LBank ve en önemlisi Coinbase borsalarında proje listeleniyor. 14 Kasım'a kadar da Binance borsası listeleme şeyine eklenebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Binance listelemesi projenin fiyatını oldukça yukarı çekecektir. Şayet şu anda 3 borsada da oldukça yukarıda listelemeler bekliyorum. Ön satışa uygundan aldım. Eklemeler yapıyorum. Sizler de eğer ön satışa katılmak isterseniz aşağıdaki linklerle doğrudan satın alabilirsiniz. Detaylı inceleme videosunda nasıl satın alacağınızı da belirttim. Linkler açıklamalar ve yorumlarda. Gel gelelim konumuza. Terra Classic için büyük adımlar geliyor dedik. Gözler SDK ve IBC güncelleştirmelerinde. Orbit Labs ekibine yoğun mesai harcıyor ekip. Orbit Labs ekibi. Bu adımlar LUNC USDC'nin Cosmos ekosisteminde tam entegrasyonunu sağlayacak ve Cosmos evreni LUNC USDC ile birlikte daha da güçlenecek. SDK IBC güncelleştirmeleri önemli arkadaşlar. Orbit Labs'in yoğun bir çalışma sarf etmesi burada dikkat çekiyor. Ve Cosmos ağıyla tam entegre bir LUNC Coin USDC göreceğiz. Bu da fiyatı Cosmos evreninde, Cosmos ağında, Terra cephesinde önemli ölçüde etkileyecektir. Bilginiz olsun. SDK IBC güncelleştirmelerinin yakından takipçisiyiz. Ayrıca yine Terra cephesini önemli ölçüde etkileyen bir diğer konumuz ise Do Kwon süreci. Do Kwon sürecinden gelecek açıklamalar bizlerin çok çok radarında. Şimdi öncelikle şöyle yazalım.
11 Aralık Do Kwon duruşmamız vardı bizim. 11 Aralık Do Kwon duruşmasında bizi ne bekliyor? Do Kwon'un serbestliği kuvvetle muhtemel görülüyor. LUNC Do Kwon'un serbestliğiyle birlikte, bakın sadece LUNC değil, Terra Luna ve USDC Do Kwon'un serbestliğiyle birlikte çok ciddi yükselişler verecektir. Çünkü Do Kwon cephesinden gelen haberler her zaman LUNC USDC'de ciddi yükselişler vermiştir. Tarih tekerrürden ibarettir. Sık sık belirtiyoruz. Geçmişten beri bizi bilen, takip eden dostlarımız varsa LUNC geçmişte yükselişlerini yaşadığı dönemlerde genelde Do Kwon cephesinden haberler geldiği dönemlerde yükseliş yaşamıştı. Yine içinde bulunduğumuz bu dip dalgadan bizi kurtaracak en önemli etken Do Kwon'dan gelecek bir haber, bir serbestlik haberidir. Ki bunun da az bir zaman kaldığını, 11 Aralık'ta net bir şekilde artık Do Kwon serbest mi değil mi bunu sizlerle birlikte göreceğiz arkadaşlar. Net bir şekilde bir şey söyleyemeyiz belki ama kuvvetle muhtemel Do Kwon serbest kalacak ve bu da fiyatları pozitif etkileyecek. Diğer yandan 29 Ekim önemli bir tarih ve 31 Ekim önemli bir tarih. Terra Lunc cephesinin kendi özelindeki bu verileri konuştuk ama doğrudan kriptodaki önemli tarihler de LUNC ve altcoin'leri etki edeceği için 29 Ekim'i bilmemiz lazım. FED faiz kararı kuvvetle muhtemel bir faiz indirimi geliyor. Şimdi nedir hocam bir faiz indirimi? 25 baz puan veya 50 baz puan. Bir de geçtiğimiz ay 25 baz puan gelmişti. Bu yıl sonuna kadar 3 faiz indirimi bekleniyor. Biri geçtiğimiz ay geldi, biri şimdi gelir, bu ay gelir. Biri de aralığa doğru gelir arkadaşlar. Totalde 3 faiz indirimiyle yılı kapatırız gibi duruyor. Ve Fed'in faiz indirimi yapması kripto paralarda hareketi başlatacaktır. 31 Ekim'de ise Trump'la Xi görüşme gerçekleştirecek. Çin Başkanı ile Trump'ın görüşme durumu piyasalara zaten pozitif yansımıştı. Yine söylüyoruz, Trump Xi ile anlaşırsa küresel dengeler dediğimiz küreselde bir denge oluşursa işte o zaman arkadaşlar daha net bir şekilde önümüzü göreceğimiz bir senaryo Kasım ayı ile birlikte bizleri bekliyor olabilir. ABD'de de Kasım'da bir ara seçim olduğunu biliyoruz. Ara seçim de tabii ki de fiyatları etkileyecek bir diğer hamledir. Ve en önemlisi önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde savaşa ilişkin müzakere olasılığı artıyor. Bunun da ben şimdi söyleyeyim. Yaklaşık 10 dakika önce güncel bir ABD'den haber geldi. Ukrayna'nın uzun menzilli füzeleri kullanmasına yönelik önemli kısıtlamalar kaldırıldı. Ukrayna-Rusya savaşı ile ilgili önemli müzakereler gerçekleşecek gibi duruyor önümüzdeki haftalarda. Bu da yine kripto paraları yönünü belirleyecek arkadaşlar. Bir diğer etkendir, bilginiz olsun. Şimdi ilk etapta bizim beklenti 114.000 Bitcoin, daha sonrasında 121.000. Biz bunu her zaman söylüyoruz. Bitcoin'de %10 artış, %11 artış kuvvetle muhtemel gelecek. Böyle bir senaryo Ethereum öncelikle 4250'yi kırdırır. Daha sonra 4500'ü de zorlatır. Yani Ethereum burada arkadaşlar olası bir %16 hareketi bekliyoruz Ethereum'da.
Bu durum altcoin'lere de ilk etapta %20, %30 hatta %50'ye varan artışlar gösterecektir. Yani bizim yatırımcısı olduğumuz coinlerin çoğunda ben yükseliş bekliyorum. Şu Kasım'a kadarki olan süreçte ve Kasım ayı içerisinde arkadaşlar. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Artık son dönemeçlerdeyiz. Yükseliş gelecek. Yarın bir gün güzel yükseliş senaryolarını konuşacağız. Bundan oldukça eminim. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlarda belirtin. Ayrıca açıklamalar ve yorumlarda bulunan DEXrp ön satış projesini mutlaka inceleyin. Kaliteli bir proje, Forbes gibi önemli yerlerde kendine yer bulmuş, paylaşılmış bir proje. Ripple ağının resmi projesi. Ayrıca 2 milyar adet total arzı var. Proje 1 dolar ve üstüne listelemeyi hedefliyor arkadaşlar. Yani sizler şu anki fiyatı ne kadar hocam? 23 centten baz alıyorum. Şöyle alalım, hatta 25 cent diyelim. Şu anki fiyat 23 cent. Ben 25 cent diyeceğim. Siz 25 centten misal veriyorum 5000 dolarlık bir alım yaptığınızda yarın bir gün bu 5000 dolarlık alımınız 1 dolarda 20.000 dolara çıkıyor arkadaşlar. Yani almış olduğunuz rakam ciddi bir oranda artıyor. Proje zaten kaliteli. Listelendiğinde de kar marjı vereceğini düşünüyoruz. Bizler de bu yüzden yani 5000 dolarlık bir yatırım yaptık ve eklemelerle birlikte 5000 dolara da geçtiğini söyleyebilirim. Bakın bu şekilde CoinSult ve SolidProof üzerinden de proje Trustnet skoru şu anda %80 ama bunun güncellenmediğini belirteyim. Bu en az %90 arkadaşlar. Çünkü CoinGecko, Coinbase ve LBank'e eklendikten sonra Trustnet skoru da yükselir. Projelerin genelde 3 borsaya yüklendi şu anda proje. Listelendiğinde de MEXC Global, LBank, Coinbase kesin listeleme, Binance ve diğer borsalarında önümüzdeki günlerde illaki açıklaması gelecektir. Çünkü ekip bunun için sıkı çalışıyor. Şu şekilde Hong Kong cephesinde de faaliyetlerini sürdürdüğü için Gate.io borsasında da yine eklemeler gelebilir. Buralarda önemli borsalardır. Fiyatı yukarıya çekecektir. Yani velhasıl kelam ön satıştayken almak isteyenler, uygun alıp pahalıya satmak isteyenler linklerle inceleyebilirler. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değildir. Linkleri bırakırız. Join presale dedikten sonra cüzdanınızı bağlayabilir. Daha sonra da doğrudan satın alabilirsiniz. Ben detaylı satın alma videosu zaten çektim. Linkleri açıklamalar ve yorumlara bırakacağım. Hem videoyu hem referans linkimizi bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.